Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bakara Suresi yüz seksen yedinci ayeti kerimedeyiz. Rabbimiz oruçla ilgili durumları açıklamaya devam ediyor. Şöyle buyuruyor. Uhille helal kılındı. Leküm size leylete gecesi, es-siyam oruç gecesi size helal kılındı. Er-rafetü yaklaşma ila nisaikum eşlerinize, kadınlarınıza yaklaşma oruç gecesi size helal kılındı. Bu ayeti kerime indirilinceye kadar oruç gecelerinde işte iftar açtıktan sonra sahabe-i kiram eğer uyursa, uyuyakalıp da tekrar uyanırsa yeme, içme ve eşlerine yaklaşma haramdı. Bu ayeti kerime ile bu haramlık ortadan kaldırılıyor. Hünne onlar, kadınlar, libasün elbisedir, bir elbisedir, lekum sizin için. Yani kadınlar sizin için bir elbisedir diyor Rabbimiz. Ve entüm sizler libasün bir elbisesiniz lehun kadınlar için. Allah Celle Celaluhu hani kadın ve erkeği ya da şöyle diyelim eşleri, karı ile kocayı birbirine elbisesiniz diye tarif ediyor. Yani elbise ne yapar? Şu elbiseyi düşünün. Şu şurayı örter değil mi? Burayı örter. Alttaki işte ayıp vesaire, özür mözür vesaire, kir ne varsa hepsini örter. Başka? Isıtır, şefkat, merhamettir. Başka? Korur, muhafaza eder. Dolayısıyla bu tanım sanki hani bizde bir atasözü var ya, karıyla kocanın arasına girilmez. Sanki bu ayette arası yok gibi. Onlar sizin elbiselerinizdir, sizler de onların elbiselerisiniz. Onlar sizi korurlar, muhafaza ederler, sizin sırlarınızı saklarlar, gizlerler, dışarıya kimseye anlatmazlar. Siz de onların elbiselerisiniz. Onları korursunuz, muhafaza edersiniz, şefkat ve merhametinizi gösterirsiniz ve onların sırlarını başkalarına ifşa etmezsiniz, aktarmazsınız diyor Rabbimiz. Alimallah, Allah bildi enneküm sizlerin olduğunu, küntüm tahtanun ihanet içinde olduğunuzu, enfuseküm nefislerinize ihanet ettiğinizi, yani nefislerinize zulmettiğinizi bildi. Yani yukarıdaki ayeti kerimede helal kılınmadan önceki davranışlar, işte yeme, içme, eşlere yaklaşma davranışlarını zaman zaman sizlerin çiğnediğinizi bildi, gördü. Yani çiğnemek, Allah'ın haram kıldığı bir şeyi çiğnemek, nefse zulmetmek, nefsi ateşe atmak. Kendi kendini ateşe atma anlamında zulmetmek.
Rabbimiz diyor ki sizin o durumunuzu Allah bildi. Fetâbe aleykum, sizin tevbenizi de kabul etti. Ve afâ ankum, sizi bağışladı, affetti. Fel âne, artık şimdi bâşirûhunne, onlara, eşlerinize yaklaşabilirsiniz. Oruç gecelerini kastediyor Rabbimiz. Yani oruç, imsak ve iftar vakti yeme, içme ve eşlere yaklaşma yasak. Belli davranışlar yasak. İftardan itibaren gece, akşam iftar, akşam ezanı ile birlikte sabah ezanı imsak vaktine kadar bu davranışların artık helal olduğunu ifade ediyor Rabbimiz ayeti kerimede. Bâşirûhünne, onlara yaklaşın, وَابْتَغُوا, arzulayın, isteyin, mâ şeyi, ketebe yazdığı, farz kıldığı şeyleri Allahu, Allah'ın yazdığı size, lekum, size farz kıldığı şeyleri isteyin. Yani yukarıda Allah Celle Celaluhu sizi sıkan durumları ortadan kaldırdı. Artık yeme, içme ve eşlerinize yaklaşma imsak vaktine kadar helal ve Allah size bir yol gösterdi, sınır çizdi. Bu sınırları Rabbinizden isteyin, yani bu sınırlara uyun diyor Rabbimiz. Ve kulu, yiyin, veşrabu, için, hatta ta ki yetebeyyene, açık oluncaya kadar, ortaya çıkıncaya kadar, belli oluncaya kadar ne? Leküm, size, el haydu, iplik, el ebyalu, beyaz iplik, minel haydi esvedi, siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyin için diyor Rabbimiz. Minel fecr, fecir zamanı. Yani o fecir vakti bizim imsak vakti diyebildiğimiz vakitte beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyin ve için diyor Rabbimiz. Thümme, sonra etimmu, tamamlayın, es-siyame, orucu, ilelleyl, geceye kadar orucu tamamlayın. Yani fecirden gece, yani hava kararması, havanın kararması. Ne diyoruz biz ona? İftar vakti. İftar vaktine kadar da orucu imsaktan iftara kadar tamamlayın. وَلَا تُبَاشِرُوهُنْ, eşlerinize yaklaşmayın. Ne zaman? Ve entüm, sizler, akifun, akifken, yani itikaftayken, fil mesacid, Allah'ın mescitlerinde, fil mesacid, mescitlerde itikafta bulunurken ki sünnette bu itikafta bulunma işte Ramazan'ın son on gününde kişinin bir mescide kapanması, gündüzlerini oruçlu, gecelerini ibadetle geçirmesi, oruçluyken de ibadete, ibadete devam etmesi, yani son on günü tamamen sosyal hayattan soyutlanıp Allah'ın Celle Celaluhu'nun bir mescidinde adeta kapanıp Allah'a kulluk etmesi. İşte itikaftayken de Eşlere yaklaşmayı Allah Celle Celaluhu yasaklıyor bu ayeti kerimede. Ve diyor ki tilke, işte bu yukarıda anlattıklarım, yani oruç gecelerinde yeme, içme, eşlerinize yaklaşma gibi sınırlar. Yine itikaftayken eşlerinize yaklaşmanın yasaklandığı durum, hududullah, Allah'ın sınırlarıdır. Yani Allah Celle Celaluhu bunları tarihi bilgi olsun, ilminiz artsın diye size anlatmıyor. Uyun diye anlatıyor dercesine bir ayet bu. Bu sınır kimin sınırı? Müslümanın sınırı. Bugün herkes sınırını biliyor. Arazisinin bir metresini başkasına vermiyor. Yani milimin milimine herkes kendi hakkını, hukukunu biliyor. Bu da Allah'ın hakkı. Bu hakka da dikkat edin. Bu sınırları da aşmayın. Hududullah diyor Rabbimiz. İşte bu Allah'ın sınırları. Yani bu öyle ayet ki, böyle birçok ayeti kerime var. Yani sanki bir yere Allah Celle Celaluhu bütün Müslümanları topluyor, hitap edecek. Önce bombayı atıyor, gümletiyor her tarafı. Sınır, sınırlarım var diyor. Bak bu benim sınırım. Başkasının sınırına giremiyorken benim sınırıma girme. Yani gidip bir beşerin sınırına giremiyor, giremiyoruz değil mi? Gidip başkasının yerine ev yapabiliyor muyuz? Tarlasını izinsiz ekebiliyor muyuz? Ekemiyoruz. Sınır, Allah'ın sınırı. فَلَا تَقْرَبُوهَا. O sınırlara yaklaşmayın diyor Rabbimiz. Yani bırakın girip çıkmayı, o sınırı çiğnemeyi bırakın, sakın ha o sınırlara yaklaşmayın bile. Kezalik, işte böyle. Yani Allah'ın sınırı belli. Peki bize bu sınırları bildirmeseydi de biz bu sınırları çiğnemiş bir şekilde ahirete gitseydik ne olurdu? Kendi kendimize zulmederdik. Bizi zor durumda bırakırdı. Ne yaptı? Peygamber gönderdi, kitap gönderdi, sınırlarını belli ediyor. Bildiriyor bize. Bu, bu benim sınırlarım diyor. Buna, bunu aşamazsınız. Hadler diye bildiğimiz hadler sınırlar demektir. Hadler Allah'ın hadleri, Allah'ın sınırları, Allah'ın çizgileri. Müslümanlar Allah'ın hadlerini, sınırlarını çiğneyemez. Çiğnememeli. İşte böyle. Yübeyyinullah. Allah açıklıyor. Ayatihi, ayetlerini linnâs, insanlar için ayetlerini, sınırlarını açıklıyor ki leallehum, umulur ki onlar yettekûn, sakınırlar, korunurlar, bu sınırları çiğnemezler diyor Rabbimiz. Sadakallahul azim. Yüce Allah doğru söyledi. Velhamdülillahi Rabbil alemin.